Merhabalar, bu seride İngilizce'de en çok kullanılan kelime kalıplarını paylaşıyorum. Sizlerin İngilizce öğrenme serüvenine eşlik etmek isterim. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için motivasyon kaynağıdır. Bu tarz içerikler hoşunuza giderse videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İyi seyirler. My room is big. My room is big. Odam büyük. Do you see her? Do you see her? Onu görüyor musun? I want an orange. I want an orange. Portakal istiyorum. Is he your dad? Is he your dad? O senin baban mı? I am a teacher. I am a teacher. Öğretmenim. It's a cold day. Soğuk bir gün. It's a cold day. Where is the bank? Where is the bank? Banka nerede? I feel happy. I feel happy. Mutlu hissediyorum. Can I keep this? Can I keep this? Bunu saklayabilir misin? She is my mom. She is my mom. O benim annem. I love chocolate. I love chocolate. Çikolataya bayılırım. Is that your phone? Bu senin telefonun mu? Is that your phone? I need my book. I need my book. Kitabıma ihtiyacım var. Do you like cats? Do you like cats? Kedi sever misin? This is my table. This is my table. Bu benim masam. Can I have water? Can I have water? Su alabilir miyim? I don't want it. I don't want it. Bunu istemiyorum. Is this yours? Is this yours? Bu senin mi? I eat bread. I eat bread. Ekmek yerim. Where is my shoe? Where is my shoe? Ayakkabım nerede? I am not hungry. I am not hungry. Aç değilim. Do you want cake? Do you want cake? Kek ister misin?
This is nice. This is nice. Bu güzel. I have a cousin. I have a cousin. Kuzenim var. What's your name? What's your name? İsmin ne? Adın ne? I am in the car. I am in the car. Arabadayım. Can you carry it? Can you carry it? Bunu taşıyabilir misin? I love to paint. I love to paint. Resim yapmayı severim. Is this old? Is this old? Bu eski mi? I want a burger. Hamburger istiyorum. I want a burger. Where is my dad? Where is my dad? Babam nerede? I am not tired. Yorgun değilim. I am not tired. Do you watch T V? Televizyon izler misin? Do you watch T V? I need a bottle. I need a bottle. Şişeye ihtiyacım var. I love to walk. I love to walk. Yürümeyi severim. I am not cold. I am not cold. Üşümüyorum. I can't find it. I can't find it. Onu bulamıyorum. It's too bright. Çok parlak. It's too bright. Do you like birds? Kuş sever misin? Do you like birds? I am at the shop. I am at the shop. Dükkandayım. This is my notebook. This is my notebook. Bu benim defterim. Can I sit now? Can I sit now? Şimdi oturabilir miyim? I like your jacket. Ceketine bayıldım. I like your jacket. Is it sunny now? Is it sunny now? Şimdi hava güneşli mi? I want a pizza. I want a pizza. Pizza istiyorum. Do you have a bike? Bisikletin var mı? Do you have a bike? Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız videoyu beğenip fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.